Sesli Köşeler'de Fatma Betül Meriç'in kaleme almış olduğu Kalplerini Geride Bırakanlar başlıklı T R yedi yirmi dörtte yer alan yazısını dinliyorsunuz. Bin defa mazlum olsan da bir defa zalim olma. Hazreti Ali. Siz evvel gidenler, geride bırakan, bırakmak zorunda kalan sevdiklerini, bin defa mazlum olmayı, bir defalık zalim olmaya tercih edenler. Korku İmparatorluğu'na en içten tebessümleri, kanunsuz kararlara letafetli sözleriyle direnenler. Bu devrin mazlumları, yarının kahramanları yani ki. Kalabalık ve sıcak hapishane köşelerinde geçirdiğiniz bir bayramı daha. Günler önce kantinden sipariş edilen dondurulmuş hazır kavurmalarla oturdunuz bayram kahvaltısına. Her lokma boğazınızda düğüm, hasret yüreklerinizde kör düğüm. Gözyaşları gizli gizli akıverdi sofranın ortasına. Hüzün ve gözyaşının bir bilgeliği vardı. Yürekleri yerine taş taşıyanların aksine bir kalbi olduğunu hatırlayanların çile ise çektikleri o bile kutsaldı. Sofrada sevdiklerinin tabakları hep eksik olanlar. Bir bayramı daha açık görüş yollarında otuz dakikalık bayramlaşmalarla bitirdiler. Gardiyanların süre doldu sesiyle tekrar ve tekrar sarıldılar içeride bıraktıkları eşlerine, evlatlarına, anne babalarına. Birileri vardı ki onlar için bayram iki kat hüzünle, iki yoklukla geçti. Annesi babası yanında olmayan çocuklar. Görüşlerde annesinin kucağına gitmekten imtina ettiler bazen. Minik Meryem gibi. Annesi Elif Hanım sesleniyor mektubunda. Meryem yavaş yavaş benden uzaklaşıyor. Bu nasıl bir duygu anlayamazsınız. Bu görüşte kayınvalidem soruyor. Kızım, gitmek istiyor musun? Burada kalmak istiyor musun? Sandalyeye pıstı. İstemiyorum dedi ya. İstemiyorum dedi. Beni anlayabiliyor musunuz? Beni, annesini istemedi. Niye diyorum? Beni polisler götürecekmiş dedi. Şok oldum tabii. Bunları sana kim söylüyor dedim. Bir şey demedi. Neyse, devamını anlatmayacağım. Ama duygularım dünden beri tarifsiz. Sonra anlattım, ikna oldu ama ben dağıldım.
Kaç annenin yüreği zindan karanlığında, loş koğuş ışıklarında aynı duygularla yandı. Yanmaya da devam ediyor, zulüm devam ettiği sürece. Minik yavrular, en temel insani hakları olan özgürlükleriyle biricik anneleri arasında bir seçim yapmak zorunda bırakılıyor. İçeriği seçerlerse esir hayatı yaşıyor, dışarıyı tercih ederlerse annesiz günler geceler geçiriyor. Annesiz büyüyorlar. Anneciğinin havalara uçurduğu fotoğrafındaki Seniha'yla aynı kaderi paylaşan çocuklar, koğuşun demir kapısının her açılış sesinde dışarı çıkmak için koşturuyorlar. Kapanan her kapının ardından ağlıyorlar uzunca bir süre. Eşi üç yıldır tutuklu. Kendisi de dört ay evvel evlatlarından koparılan bir anne hislerini anlatıyor yakın bir dostuna yazdığı mektubunda. Çocuklar, canlarım, içimde bir kor gibiler. Yarenim yükü yüklenmiş yavrum. Kardeşlerim diyor, başka bir şey demiyor. Yüreğim parçalanıyor. Onları çok özlüyorum. Kokuları, hayalleri beni benden alıyor. Nazlım, boyu uzamış, dillenmiş. Boğazım düğüm düğüm dostum. Özlemek ama gidememek. Yavrularımın hasreti içimi parçalıyor. Nazlı son görüşte kucağıma bile gelmek istemedi. Uzaktan konuştum, öptüm, hiç konuşmadı. Anne ve baba öldü diyormuş. Duyunca kendimden geçtim. Beynimin içinde çınlıyor bu cümle. Gözlerim doluyor. Nefes alamıyorum. Yavrum, o küçücük dünyasında neler yaşıyor. Çok zor be dostum. Onlarsız yatmak, kalkmak, gün geçirmek çok zor. Ama iki yıldır, üç yıldır yatan arkadaşların yanında inan bunu demeye bile utanıyorum. Rabbim artık bitsin ve bizleri yavrularımıza, sevdiklerimize kavuştursun. Söyleyecek sözümüz, anlatacak hikayelerimiz, yazacak mektuplarımız, şiirlerimiz var bizim. En çok da cezaevlerinde anneleriyle özgürlüklerinden mahrum, dışarıda özgür belki ama annelerinden yoksun yavrularımız var. Sadece güzellikler mi resmedilmelidir? Mutluluk kadar tutsaklık da resmedilmeyi hak etmez mi? Bir karikatür var önümde. Haksızlıklara karşı duran nadir gazetelerden birinden İbrahim Özdabak imzalı. Tek bir çizim özetlemiş her şeyi. Cezaevi duvarının önünde bir güzel çocuk. Sırtını duvara yaslayıp oturmuş. Ama bakışları yerde.
Ama mahzun. Kahverengi saçları, çıplak ayakları, pantolonu, boynundaki önlüğüyle tam bir çocuk işte. Bir annenin kuzusu. Annesiyle günleri sayan bir yavru kuzu. Yeri rahat beşikler olmalıyken annesiyle paylaşıyor tek kişilik bir yatağı bu yavru. Yiyeceği ev yoğurdu, buharda pişmiş sebze püresi, organik yumurta olacakken cezaevi usulü binbir emekle hazırlanan tarhana olmuş tek yemeği. Giyeceği en güzel pamuklu pijamalar, renk renk kazaklar olacakken beton zeminde emeklemekten, düşüp kalkmaktan eskimiş pantolonu, gömleği. Herkes bayramı Luna Parklarda, şen sokak oyunlarında, bir köy bahçesinde ya da bir deniz kıyısında kutlarken görüp görebildiği tek bayram, koğuşun içinde birlikte yapılan kahvaltı sofrasıyla bayramlaşma sırası olmuş bu yavrunun. Bir de görüş günleri, bir de avluda oyun oynamalar. Bu bayram ve bir bayram daha kalbimize dokundu. Kanattı yaraları, yaralarımızı. Uzak ülkelerde internet üzerinden bayramlaşmalarla hasret yolları kısaltıldı. Bayram tebrikleri gözlerden akan yaşlara karıştı. Yalnızlıklar çoğaldı. Anılar gelip kendini bir kez daha hatırlattı. Hey gidi günler dedirtti. Boğazımızda bir yumru, yutkunsak da geçmeyen acılar birikti. Bir yanlarımız hep eksikti. İnsanlara ve insanlığa hizmet etmeyi gaye edinenler, gurbette bir kamp köşesinde, yalnız kaldıkları bir pansiyonda, kendi vatanlarında bir kez olsun çalmayan kapıların ardında dipsiz bir kuyuya düşer gibi herhangi bir hapishanenin rutubetli koğuşunda geçirdiler bayram günlerini. Özlemle, burunları sızlayarak, hasretlerle, dua dua yakararak, gariptiler. Buydu tek varlıkları. Bir kez kötülüğe kötülükle mukabele etmediler. Nereye giderlerse gitsinler bir üns, evvel bir tanışıklık hatırasını da beraberinde götürdüler. Bu asrın çile çeken masumları anneydiler, eştiler, kardeştiler. Sazlıktan koparılan neyin feryadı gibi hasretlerini kağıt kağıt mektuplara yazdılar. Gönül makamımıza ulaştırdılar. Kalplerini geride bıraktılar belki ama umulur ki tüm kalplerin sahibinin rızasına ulaştılar, diyor Fatma Betül Meriç, T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.